Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pes 2017 demosunu inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi değişiklikler var. Koran'la birlikte oynayacağız. Haydi başlayalım.
Evet. Buraya Gökmen'i gömmeye geldim.
Demoda Atletico Madrid, Arsenal, Barcelona, Boca Juniors, River Plate, Corinthians, Flamengo, Almanya ve Fransa var. Biz Barcelona Arsenal maçı yapacağız.
Evet.
Bakalım ne gibi. Gerçekten çok övdüler oyunu. Oynayan, demoyu oynayan arkadaşlar.
Evet. FIFA'cılar PES'e geçecek dediler. Bakalım.
Biz de bir oynayalım.
Rastgele yapma. Evet. Oyun planı.
7 dakika iyidir. Oyun planı menüsü de değişmiş. Artık oyuncuların fotoğrafları var. Oyundaki halleriyle.
Evet.
Türk gururumuz Arda'yı alalım.
Toklen bakalım. Güvenci. Gökmen'i gömeceğiz arkadaşlar. Bugün çağırdı beni. İndirmiş sağ olsun.
Stadyum Barcelona.
Evet. İngiltere ruhunu yansıtacağız. Barcelona'yı burada çok ezici yapmışlar. Biz azıcık inceledik arkadaşlar videodan önce. Şimdi maça geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sahaya çıkıyorlar işte, görüyorsunuz.
Grafikler gerçekten güzel. PES'in en önemli etkeni zaten grafikleri. Barcelona, Dortmund, Arsenal, Liverpool'a özel anlaşma yaptılar zaten.
Evet.
Premier Lig'de sadece Arsenal ve Liverpool lisanslı olarak yer alacak.
Ama böyle bir sıkıntı var ki Real Madrid gibi bir takım lisanssız.
Ve ayrıca oyunun ilk çıkışında da Bayern Münih oyunda yok.
İsterseniz arkadaşlar linki biz sponsoru olmayan takımların isimlerini yazarız ve karşılıklarının hangi takım olduğunu yazarız. Açıklama kısmına atarız onu. Merak edersiniz. İşte Arsenal'ı görüyorsunuz. Giroud, Alexis Sanchez. Maç başlıyor.
Gerçekten grafikler yakından çok iyi. Başlayalım bakalım ne gibi değişiklikler varmış.
Mesut Özil. Pique, Dani Alves'de şimdi top.
Oyunun demo sürümünde spiker bulunmuyor, onu da söyleyelim arada.
Arda Turan. Evet. Bugünkü spiker benim arkadaşlar. Türkçe spiker. <laughs> Mertesacker araya girmek istedi, olmadı. Bellerin, Neymar. Jordi Alba'ya doğru gelmedi top. Out. Benim çok hoşuma gitti.
Ne?
Yani PES 16'yı da oynadım. Ben genelde PES'çiyim zaten. FIFA'dan ziyade daha çok severim PES'i ama.
Ben de FIFA'cıyım.
Şimdi Bellerin'e geldi bu arada ani atak. Bellerin, Giroud vuramadı. Vuramadı. Pique ezdi.
Evet arkadaşlar, PES'ciyim dedim. FIFA'cılar bile bu oyundan sonra belki PES'e geçebilir. Tek sorunu dediğim gibi lisans ve takım azlığı. FIFA'da bildiğiniz üzere sürüyle lig var. Kore ligi bile var FIFA'da. Bu arada ani atak Giroud. Chamberlain çevirdi. Pique olmadı. Busquets. Messi'ye doğru. Kieran Gibbs girdi araya. Messi. Arda'ya attı, milli gururumuz. Busquets. Jordi Alba. Chamberlain baskı yapıyor. Neymar. Bellerin. Taç. Jordi Alba kullanacak. Iniesta, Busquets, Arda Turan. Barcelona tiki takaya başladı. Pique.
Ben FIFA'yı arkadaşlar PES'in gerçekten çok üstünde görüyorum. PES'çiler alınmasın ama stad atmosferi olarak,
Bana gönderme mi yapıyorsun?
lisans olarak neredeyse lisanssızlık yok.
Ama ben bu sene Neymar şimdi. Neymar geçti. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz Neymar'ın çevikliğini. İzin yok. Evet, Mesut. Şimdi Mesut. At araya. Giroud. Kıçını kaldır azıcık ya. Sanchez. Ah. Iniesta. Mesut Özil. Mesut. Baktı kaçan var. Chamberlain indirdi. Vurdu, kaleci çıkardı.
Kalecilere de ayrı bir özen göstermişler bu arada, atlayış refleksleri.
Maalesef. Evet. Bu sene PES tarihinin en iyi kalecileri demişti hatırlarsınız Konami. Ama şutlar da bir o kadar iyileşmiş. Kaleciler Chamberlain baskı yaptı, olmadı. Neymar. Neymar attı Suarez. Suarez'den Messi'ye. Messi'ye tutmak zor oyuncuyu. Messi Gibbs karşısında cebelleniyor. Oh, son anda defans girdi araya. Messi görüyorsunuz uzunluyor. PES 16'da yoktu böyle şeyler. Ahlar vahlar. Şimdi Messi korneri kullanacak. Suarez'e doğru sekti. Arda vurdu. Coquelin of.
Ah.
İyi vurdu. Olmadı.
Bu arada arkadaşlar FIFA 17'nin demosu da 13 Eylül'de çıkacak. Onu da çekip atmayı düşünüyoruz.
10. Evet.
Atacağız. Oyunun tam sürümü de 29 Eylül'de piyasaya sürülecek. PES'in tam sürümü ise 15 Eylül diye biliyorum ben.
PES hep daha erken çıkıyor. FIFA'nın ölümü. Of, Sanchez vurdu. Direğe çarptı bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Ani atak gelişti. Yine Sanchez, kaleci Ramsey vurdu. Pique.
Remzi'nin beyaz saçları.
Ramsey evet. Bu sene moda herkes sarı saç zaten. Herkes Sinan Gümüş'ten gördü herhalde o modayı.
Evet
Evet arkadaşlar, ikinci yarıdan devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. 0-0 bitti ilk yarı.
Evet. Ben spikeriniz Korhan Pekçakır. İkinci yarı başladı. Mesut Özil, Kevin Gibbs, Alexis Sanchez. Alexis Sanchez, Ramsey, faul hoca. Verdi faul, Ramsey, Koscielny, Cochrane, Mertesacker. Araya girdi. Busquets, Neymar'a aktardı. Neymar. Neymar hızlandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Neymar çok hızlı. Haksızlık var. Mesut Özil. Giroud atamadı pasını. Şimdi Pique. Baskı geldi. Daniel Alves. Gerçekten artık Daniel Alves Juventus'a transfer oldu bildiğiniz üzere. Tekrar Daniel Alves.
26 Mayıs'a kadar olan transferler varmış. Zaten 26 Mayıs'a kadar transfer oldu.
Gerçi demo olduğu için bir şey demeye gerek yok. Demoda önemli olan oynanıştır. O yüzden çok da önemli değil. Şimdi Koscielny attı pasını. Sanchez'e geldi. Sanchez. Top sürüşleri benim çok hoşuma gitti. Tekrar tekrar söylüyorum. Kieran Gibbs. Bellerin girdi araya, attı pasını. Chamberlain. Offside yok. Chamberlain. Oxlade Chamberlain. Direği yaladı adeta. Yaladı yaladı. Yaladı arkadaşlar. Gökmen'i gömeceğiz. Demo'da da gömeceğiz. Evet arkadaşlar. Böyle challenge'lar yapacağız. Kanalımızda böyle challenge'lar görebileceksiniz. Sadece oyun challenge'ları da değil. Furkan'la, Burak'la, aynı zamanda Gökmen'le, hatta bazen dördümüz de birlikte herhangi bir şey için challenge yapabiliriz. Bunu da yorum olarak atabilirsiniz bize neler yapmamız gerektiğini. Biz bu kanalda genelde sizin istediklerinizi yapmaya çalışacağız. Şimdi maça dönelim. Koscielny vuramadı kafayı Messi. Aldı topu. Sanchez, Ramsey attı pasını Mesut Özil'e. Kaçan var, at şu pası. Iniesta. Messi aldı topu, alamadı. Daniel Alves. Daniel Alves attı. Luis Suarez. Neymar kaleci. Diş çıkardı, bravo. Bravo kaleci, bravo. Evet, şöyle saçma bir espri yapayım dedim. Teşekkürler. <laughs> Sanchez vuramadı. Peter Cech'te kaldı. Bravo dedim yalnız az önce, kusura bakmayın.
Bravo City'ye transfer olmak üzere.
Evet.
Oldu diyebiliriz hatta. Bravo gibi kaleci de kaçırdılar. Şimdi Chamberlain. Giroud vurdu. Ya arkadaşım şu PES tarihinde şu Giroud azıcık hızlı yapsalar. Koskoca Arsenal'da forvet yok. Gerçi bu sene enlerde Sanchez oynatıyorlar da biz yine Giroud'a kaldık. Messi. Gibbs. Sanchez. Atamadı pasını. Şimdi Messi. Iniesta. Mascherano. Mesut Özil baskı yapıyor. Mascherano. Oo hoca. Defansta pas yapıyorsun. <laughs> Arda Turan. Messi'nin önüne. Kevin Gibbs pas yaptı. Messi. Ramsey. Mesut Özil. Neymar. Tiki takalar yok bu ara. Bu ara vurdu Neymar, kaleci çıkardı. Peter Cech.
Animasyonları görüyorsunuz yeni animasyon.
Ben varım diyor kalede Peter Cech. Bu arada maç 0-0, dakika 81. Neymar. Kafa geldi. Dışarı çıktı. Iniesta. Iniesta kaçırdı. Şimdi kaleci vuruşunu kullanıyor Peter Cech. Vurdu. Olivier Giroud. Bu arada uzatmalar falan da yok arkadaşlar. Maç bitti mi berabere bitmiş oluyor. Sırf berabere bitse bile dahi. Evet arkadaşlar. Şimdi Busquets. Pique. Ter Stegen. Mascherano. Zaman geçiriyor arkadaşlar. Olmaz ki böyle. Şimdi Jordi Alba. Neymar. Suarez. Atamadı pasını. Bellerin. Chamberlain. Attı pasını, geçmedi. Geçmedi. Dakika 90. Arda. Dani Alves. Tekrar Arda. Luis Suarez. Messi. Messi attı pasını Dani Alves'e. Ani atak, son ataklardan biri bu da. Son anda Koscielny girdi araya. Ve maç da bitiyor arkadaşlar. Dediğimizi yapamadık. Gökmen'i göremedik. Kusura bakmayın. Bakmayın değil, bakın. Kusura bakın.
Arkadaşlar gerçekten oyunda bayağı gelişme var.
Evet arkadaşlar.
Paslar, şutlar artık daha gerçekçi. Kaleci animasyonları da çok iyi. Bakalım bu sene PES FIFA'nın seviyesine gelebilecek mi?
Bu bizim ilk bakış videomuzdu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.